Efendim, ailesinden gizli olarak bir Luna Park'ta çalışmaya başlayan 16 yaşındaki Mustafa ekranlarda. İşte ilk iş gününde maalesef ölümle burun buruna geldi Mustafa. Ankara Sincan'da bulunan Luna Park'taki devasa adrenalin oyuncağı Mustafa'nın başına çarptı efendim. Talihsiz çocuk şimdi yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor.
16-17 yaşlarında daha 18 yaşını doldurmamış çocukları orada çalıştırıyorlar. Darbenin sonucunda kardeşim yere yığılıyor.
İddialara göre 16 yaşındaki Mustafa Adrenalin isimli bu aleti işletenler tarafından her gün ücretsiz binebilirsin ve biraz da para veririz diyerek ikna edildi ve burada çalışmaya başladı.
Burada çalışırsanız size istediğiniz oyuncakta ücretsiz olarak kullandırabileceğim diye bunlara kandırıyor.
Dün akşam ise çalıştığı esnada Mustafa'nın kafasına arkamda görmüş olduğunuz bu devasa alet çarptı ve Mustafa ağır yaralandı. Adrenalinin işletmecileri ise Mustafa'yı öldü zannederek ambulansa dahi haber vermedi. Ancak Mustafa ile aynı yaş olan arkadaşları ambulansı çağırdı ve Mustafa hastaneye kaldırıldı.
Facianın adresi Ankara Sincan.
Onun altına bir tane şeyin düştüğünü söylüyor malzemenin. Oradaki malzemeyi ararken operatör birdenbire kabine geçiyor. Operatör oradan direkt görmesine rağmen makineyi durduk yere çalıştırıyor. Ve makinenin çalışmasıyla beraber şu tarafına, kafasının sol tarafına bir tane darbe alıyor.
Küçük Mustafa'yı ölümün eşiğine taşıyan skandallar bununla da sınırlı kalmadı.
Darbenin sonucunda kardeşim yere yığılıyor. Yere yığıldıktan sonra oranın çalışanlarından hiçbiri başına gelip ambulans aramak veyahut da müdahale etmek gibi hiçbir şey yapmıyor.
Mustafa'nın ağabeyi Sait Atmaca kardeşinin yaralandığı olaya isyan etti, ihmal var dedi. Luna Park'taki söz konusu oyuncağın işletmecisi de küçük Mustafa'yı suçladı.
Aşağıya takım çalışırken inmesi ve kafasına çarpması neticesinde olan bir kaza. Aslında orada aşağıya inmemesi gereken bir durum. İş günü arkadaşımız talebe bir harçlık çıkarmak için bizden ricada bulundular.
Mustafa'nın yoğun bakımda tedavisi sürerken Adrenalin isimli bu alet ise çalışmaya devam ediyor.
Travması var, kanaması vardı. Kanaması durdu Allah'a şükür. Kafatasında bir tane kemiğinin kırık olduğu söyleniyor. Beyin zarına baskı yaptığı söyleniyor.
Acılı ağabey kendisinden habersiz çalışan kardeşinin başından bir an olsun ayrılmıyor. Luna Park işletmecilerinden gelmeyen desteğe de isyan ediyor.
Oradan gelen kimse olmadı ilk gün, ikinci gün birkaç kişi yolladılar. Gelip özür dilemek, yanımızda olmak yerine bir gün sonrasında gelip bize farklı şekilde bir teklifte bulunmaya çalıştıkları için ben kovmak istedim ve yanında bulunmamalarını istedim.
Bir gece öncesinde yaşanan ölümcül kazaya rağmen adrenalin çalışmaya devam etti. Hatta önünde uzun kuyruklar bile oluştu.